Evet. Şu anda boss map'indeyiz. Son Plutus. Biz size Plutus'u nasıl kesmeniz gerektiğini anlatacağım taktikleriyle. Taretleri keseceğiz. dört tane taret var. Taretleri kestiğimiz zaman Plutus serbest kalacak. Plutus'u keseceğiz. Kullanmak istediğiniz lazeri seçin. Burada benim e, job yüzüm var. üç buçuk lazer. Bunu kullanacağım. Yanına R C B'yi karıştıracağız. R C B yüz kırkı. E, burguyla gireceğiz taretlere. İsabetli hedeflemeyi kullanacağız. Petimizi çağıralım. Bu sol alttaki taretle başlayacağız. İlk, da, ilk salvoda e, lazeri karıştırarak başlayın. Hemen bir warhead atacak. Siyah büyük roket. O roketten uzaklaşın. O rokete bir salvo atarak roketi patlatabilirsiniz. Bak warhead attı. Siyah roket. Bundan uzak duracaksınız. Bu yüz K vuruyor bu iyi spotta. Buna bir tane salvo atınca bu patlıyor zaten. Lazerinize göre. Evet. Ondan sonra burada taretten çıkan kod kodları keseceğiz. Bunları biraz uzak durarak keseceğiz. Yoksa kamikaze efekti bir e, damage veriyor. Menzilin en ucundan. Yoksa e, elli K küsür bir damage atıyor size. Sol üstteki tareti keseceğim. Ben karıştıralım lazerimizi. Warhead'den kaçalım. Warhead'e bir salvo atalım. Taretimizi keselim. Warhead atacak. Atalım. Kod kodu keselim. Uzak duralım. Devam edelim. Sağ üstteki tareti keseceğiz. Yapabilirsek karıştıralım hemen. Warhead nerede? Warhead galiba. Warhead atması lazım bu. Tek atalım. Kan kod kodları keselim. Bak beş K damage yedik yakınlaştığımız. Onu da göstermek için yedim. Şimdi burada bir tamir olalım. Skill kullanmayalım. Bize ihtiyacımız olabilir keseceğimiz zaman. Ondan dolayı. Güveyle tamir olursanız can değeriniz artacağı için tamir robotunun etkinliği de artacak. Mesela bak burguda dokuz altı yüz basıyor. Güvede on bir buçuk basıyor. Çok iyi. Bunlar da ufak triklerdir.
Evet, şimdi buraya geçelim. Hemen karıştıralım lazerimizi. Kaçalım. Katalım. Palete devam. E C B ile karıştırarak en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağız paletleri. Gelmesin. Kod kodları keselim. Kod kodları kesmeyelim. Direkt Plutus'a dönelim. Plutus'un hasarı ortalama dokuz K. Warhit'ten kurtulalım. Kaçmasın. Map'in bu üst kısmında dolanacaksınız. Burada kısımdaki bir çember içinde veriyor. Ve o kırmızı podları, önemli olan o podlardan kaçmak, o pod salvosundan kaçmak. Uygulamalı olarak göstereceğim. Bak bu yeşil podların içine girmeniz gerekiyor. Bir de bunların kırmızıları var. O kırmızılara girdiğiniz zaman ya da podların içine giremezseniz Plutus tüm map'e full damage veriyor. Yani geminiz ne olursa olsun, can değeriniz ne olursa olsun size tek atıp gönderiyor sizi. Ondan dolayı bu yeşil podların içine girmeniz gerekiyor. Aynı o yeşil podlar gibi kırmızı podlar var. Onlar da tuzak. Bak böyle kırmızı podlar. Bak kırmızı pod fucking. Fucking nerede bu yeşil pod? Yetişebileceğiz mi? Yetiştik poda. Eğer yetişemeseydik tek yiyip patlayacaktık. Plutus kurtardık yine. Plutus'a kaldığımız yerden devam edelim. Bazen böyle kaç tanesi yan yana geliyor kırmızı. Hatta bir keresinde kalmıştım. beş tane, dört tanesi, beş tanesi yan yanaydı. dört müydü beş miydi hatırlamıyorum. Ona bakmam lazım. Evet, Plutus'umuzu kesiyoruz. Bir damage X T on verdi. Çok iyi. on beş savaş bileti anahtarı bitti. Evet, çok iyi. Plutus bitiyor, merkezden çıkıp gidiyor. Damage X T onu ödül olarak verdi galiba. Hedef ödülü olarak verdi. Çok iyi. Bu şekilde yapıyorsunuz. Hedeflerimizi bir kontrol edelim. Vermiş. Evet. On vermiş. Plutus bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu teknikleri, taktikleri izleyerek siz de Plutus'u kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Etkinliği tamamlamanızı tavsiye ederim. Etkinlik içinden de modül veriyor. Bu hedeflerden de istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Gemiler, modüller, sarf malzemeleri gibi. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Etkinliğin hala yaklaşık e, on bir günü falan var sanırım. on iki günü. Zaten toplamda on iki kere kesmeniz gerekiyor. Her gün bir kere yapabiliyoruz. Yapmanızı tavsiye ederim.